Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben LosT İnek'ten Teoman. Daha, e, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz. Daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bütün videoları takip etmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Ee, geçen sefer Single Player'da oynamıştık. Bu kez e, online olarak oynayacağız. Ve üçüncü bölümde Yavuz'la birlikte oynamayı e, düşündüm ben. Hadi. Adam A F K kaldı. Alt üstü Zeki oynamayı yeni öğreniyor. Aa, çok ayıp. Adam gitti mi ya? Al işte Zeki. Ee, şimdi arkadaşlar daha çok görmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Çünkü ne kadar beğeni gelirse hani o kadar video olur. Ee, ve bütün e, yani attığımız bütün videoları takip etmek istiyorsanız da kanala hani abone olmayı unutmayın. Ne kadar abone varsa da yine o kadar çok video gelir. Niye yükselmiyoruz biz ya? Niye yükselmiyoruz hakikaten? Ha, yükseliyoruz da çok yavaş yükseliyoruz. Ama kazandım. Şey, şu arkadaşı bekliyoruz. doksan iki saniyede bitirmişim. Ha, adam çıktı. Tamam, ben kazandım. Bir daha girelim. Oo, bu adam iyi. Ve beni geçiyor şu anda ama. Çok ayıp ya.